Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle efsane videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynuyorlar. 10 like. Bu video 15 like, 10 like ve de 5 like olur. Gelirse güzel olur. Brawl Stars'a Clash Royale falan da gidebilir aslında. Yazın gelebilir. Yazın yorumlara gelebilir Clash Royale. Şöyle biraz öyle girelim biz çift hesaplaşma giyeyim. Çift hesaplaşma girelim şöyle. Lan benim adam hemen başlamış. Oynasa nasıl öyle baş. Rosa'yla tanklıyoruz. Tanklayamadık daha hiç de olsun. Tanklarız şimdi. Allah Allah. Oradan da Jackie gelmeseydi. Emz ne yapıyorsun? Emz çok kötü oynuyor. Emz oradan kaçıver şuradan ya. Emz oradan kaçıver. Allah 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 Allah. Allah şuradan bir zıplasak iyi olur çünkü Allah Allah. King Kong kaç. Allah King Kong King Kong. Neyse ikinci olduk. Onların zaten baştan birinci olacağı belliydi. Güzel. Takımsız oynayacağım abi. Adamlar çok kötü oynuyor. Girelim şöyle tek. Tek bir. Şuradaki kutuları alalım şöyle. Bunlar benim kardeş yaşarım. Ben yaşarım hayatım. Ha ha ha. Ah ha ha.
Şöyle arkadaşlar. Gel ya, gel ya. Ne alaka ya? Ne alaka? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Hayırdır? Aha ben de böyle zıplar kaçarım oğlum işte. Uuu, seni öldürsem, seni öldürsem, seni öldürsem, ah seni öldürsem. Lan öldük ya. Uf. Adam çok pis davrandı ya. Adam çok şerefsiz ya. Bir peşimizi bırakmadı. Oyun başında başladı gerizekalı şerefsiz. Kanser hastası ya. Ruh hastası. Pislik. Neyse şöyle gidelim. Şöyle sen çok tehlikeli bir şeysin. Şöyle ben uzaklaşıyorum abi. Sana da şunu bırakıyorum. Ben gidiyorum. Emmi göz artar. İster emmiz göz artiz. Emiz göz artiz. Göz artiz.
İster hemiz. Güzel kupa aldık en azından. Arkadaşlar bakın bu kupalar çok yüksek kupalar, birinci olamıyoruz bakın. Üçüncü olduk bakın yine. Görüyorsunuz değil mi? Yüksek kupalarda oynamak böyle bir şey. Hiç birinci falan olamıyorsunuz abi. Yeteneğiniz yoksa. Biraz yetenek gerekiyor. Şöyle şu büyük kutuyu açayım. Yeni karakter çıkmadı değil mi? Aynen çıkmadı. 20 jetonumuz kaldı. Bugün. Ben Brawl Pass'te 3. kademedeyim. Brawl Pass büyük ihtimalle yenilenmiş. Zaten ben birden başladım. Öyle hatırlıyorum. Gel lan Poco gel. Adam sen gel oğlum lan. Adamı sısıstan rolo seni bu kadar yeni şey. Yani çok yüksek kupaydı bu. 9 kaybettik. 4 kaybettik. 9. olduk. Bir Poco sayesinde. Şerefsiz olduk. Ben Poco kullanacağım lan şimdi. Eleştirir konuşma ben. Hazırlan şimdi. Kankaledi kankaledi. Kaç oldu kaç oldu. Bununla oynamak çok zor abi ya. Öldük. Yine öldük, öldük, öldük. O beni öldüren bu geri kimdi? Hangi karakterde? Bu alayım. Boyla iyi oynarım ben, bekle bu alayım. Biraz maç atalım boyla.
Bak. Şöyle kutuyu alalım. Gel buraya. Kutu. Şimdi şöyle boyla marifetlerimizi göstereyim. Aa, bu arada Sprout var. Rosa diye görmüştüm. Haritada bir Sprout var. Ve hala yaşıyor. Ve bu Sprout çok tehlikeli Allah. Güzel, ikinci olduk. Evet, güzel. Şöyle bir girelim. Hesabını güvende tutmak için okuyamadım ki. Okuyamadım ki ya. Az önce çok efsane oynadık böyle. O Emz oradan bir çıkmasaydı. Dynamike. Ben seninle uğraşamam senin gibi gerizekalı heriflerle. Ben direkt gideyim. Senin gibi kanser heriflerle. Biraz da şeyle oynayalım. Neydi o? Brock. Brock iyi oynuyor. Biraz Dynamike oynayalım. Dynamike. Nerede Dynamike? Dynamike'ımız nerede bizim? Dynamike 2000 kupa Dynamike, hadi bakalım. Dynamike üstü 78 kupa. Dynamike atıcı. Tabii. Şöyle.
Şöyle arkasına alalım. Aa, hemen gelme. Alamıyorum. Yükümü de çal. Koyduğumun. Götü ya. Onun belası ya. Böyle heriflerle uğraşmak istemiyorum ben ya. Ben burada yerimi aldım vallahi. Oo, orada iki kişiyi öldürdüm. 2 2 2 2 2 3. 3 yükümüz oldu, güzel. Güzel diyoruz şu maç da alalım da. Oo, adam bize bomba attı. Pert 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 pert. Güzel. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Herkese görüşürüz ve bay bay. Bardaşlar.